Umutlarımı donduran kaçıncı kış bu? Cemrelerimin üstüne yağan kaçıncı kar? Menekşeler müjde bekler ellerimde. Bak sabırsız nergisler güneşi özlemiş. Badem çiçekleri kanmasın yalancı güze. O beklenen bahar nerede çiğdem çiçekleri? Alev alev yakmayacak mısın daha gölgeleri? Körpe tepelerin duvakları hala yüzünde. Kardelenler, siz de mi küstünüz hayallerime? Bu bembeyaz örtü neden böyle desensiz? Siz de mi ümitlerime kefen biçtiniz? Söyleyin öksüz oğlanlar, nerede o beklenen bahar? O eski bahardan bir rüzgar gelsin, yüreğime buz, karlara kor değsin. Yalçın yamaçlarda toy kursun yine güller. Karlı dağlar allı, morlu fistanlar giysin. Eteklerini doldursun sümbüller. Dokunsun gelinciklere yufka eller. İncinmesin göğsümdeki narin yaprakları. Yanmasın susayan gönlümün tomurcukları. Sen gel bahar, bağıma sen gel yeter. Irmaklar neşesinde coştursun çağlayanları. Bir çocuk çığlığı gibi gürlesin nisan boranları. Elma çiçekleri kapımda yağmur bekler. O özlendik hisle, pembe bir süzülüş gibi kalbimi süsle. Uçurtmasını kapsın çocukların leylekler. Babalar koşsun yine annelerin gülüşünde. O tatlı hevesle, sen gel bahar, bağıma sen gel yeter. Bir damla ol, düş de gel. Göğe açılmış bak bütün eller. Gölgesi ıssız o koca çınar. Taze sürgünleriyle seni bekler. Kırk ikindi ol, coş da gel. Yazgımın yanığı serinlesin içimde. Mayıs çağlası gibi çıtır çıtır, ekşimsi bir anı kal dilimde. Acıyı da tatlıyı da alsın çekirdekler.
Gel, yeter bahar, bağıma sen gel. Islanan toprak gibi ıtır ıtır, diriliş muştusu gibi dağ bayır. Hıdrellez ol, koş da gel. Sen gel bahar, bağıma sen gel yeter. Umutlarımı donduran kaçıncı kış bu? Cemrelerimin üstüne yağan kaçıncı kar? Nerede o beklenen bahar? Nerede?